Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft oynuyoruz bugün. Sizlerle beraber Minecraft modu, Minecraft sade survivor oynuyoruz arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Ana köy buldum. Bu köy bana bir yerden tanıdık gelmedi. Ha, ben dolaşmıştık arkadaşlar. Ben buraları görmedim. Gerçekten hiç bakmak aklıma gelmemiş. Yani köy var mı diye bakmak aklıma gelmemiş. Ben gideyim şurada köye bakayım. Biraz sömüreyim şurada köyleri. Arkadaşlar evet, şu an arkadaşlar 2 dakika, arkadaşlar 2 dakikalık işim çıktı. Siz bekleyin. Arkadaşlar geldim şu anda, 2 dakikalık bir işim vardı. Onu halledip geldim. Şimdi bakalım demirci evi var mı? Oy, oradan ya. Maden sanki. Sen maden sanki. Allah, maden. Ay, düştüm. Ben şunları kıralım ve çıkalım arkadaşlar. Hadi, hadi çıkalım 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 çıkalım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı hiç unutmayın. Bu arada yorumlara baktım ben. Kalp attım arkadaşlar yorumlara. Ama pek fazla yorum yazmamışsınız. Yani like da atmamışsınız. Yani beni üzdünüz. Beni üzdünüz arkadaşlar. Beni üzdünüz. Pek fazla like falan atmamışsınız arkadaşlar. Beni üzdünüz. Beni çok üzdünüz arkadaşlar ya. Bir like ucuz görmeyin bari arkadaşlar. Bir like ya. Bir tane like. Bir like ucuz görmeyin. Abone de olun bu arada. Bir like ucuz görmeyin arkadaşlar ya. Vallahi bir like ucuz görüyorsunuz vallahi ya. İnsanlık ölmüş ölmüş. Bir like ucuz görmeyin, o yüzden like atın. Her like beni mutlu edecek. Evet, şuradan şöyle. Allah ya, bak inekleri, bak inekleri dolu varmış burada. Ben bunları ödüm. Aha, bu yavruymuş. Neyse biz şuradan buğday toplayalım. Azıcık çökek şunlara. Gideceğiz şimdi biz zaten arkadaşlar. 2 dakikalık bir köy buldum. 2 dakika şurada dolaşır. Sonra ben köylü köyüne, evli evine derler. Ama doğru yani. Köylü köyüne gider. Her evsiz evine. Evsiz evine ne ya? Köylü köyüne, evli evine.
Ne, evet, şu anda gidelim biz, devam edelim. Bu arada arkadaşlar kolaya yağ alacağım ben. Acıkmaya başladım. Bekleyin arkadaşlar, ben 2 dakika şurada bir tane ayakkabılık yapayım. Bir tane ayakkabılık yapayım, pantolonumu da giyeyim. Şöyle başka ne yapacaktım ben? Bak, yemeği fırınımı şuraya koyayım. Fırın, aa, benim kömürüm bitmişti. Neyse, odunumuz var. Odunumuzu koyarız. Evet, odunlarımızı koyalım. Bunlar pişe dursun. Bunlar pişene kadar da biz de elma yemiş oluruz. Bir tane yedik. Ben zaten 2 tane elma var. Ben niye yedim ki? Aa. Neyse ben gideyim şimdi bir şeyler, biraz odun kasayım. Odun kazayım biraz. Aman da uzaktaymış ha. Buraya gelene kadar bir açlığım gitti arkadaşlar. 1,5. Koşmasam hiç gitmezdi. Koşmasam akşama kadar sürer yani. Evet, şu anda gidelim. Şuradaki biz ağaçlar kazalım hepsini. Hadi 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 hadi. Abi şu beyaz ağaçlar çok uzakta oluyor ve sinirimi çok bozuyorlar uzakta olmaları. Yarım saat oraya koşturuyorsun. Yarım saat değil de yani zaman boşa zamanın gidiyor oraya gittiğine kadar. Hadi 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 kıralım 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 kıralım. Bu arada arkadaşlar ben ikinci bölümde madene girerim diyorum ama herhalde madeni biraz erteleyeceğiz. Madeni erteleyeceğiz. Yani yarın da başka bir güzel video çekerim. Yarın hatta başka biri de yanımda olabilir. Ondan emin olun bu arada. Belki bilmiyorum, olmayabilir. Belki yarın Brawl Stars çekerim. Bu arada arkadaşlar benim bir tane daha Brawl Stars hesabım var. Ama adını söylemeyeceğim. Yeni bir kulüp oluşturacağım. Hayranlarım gelmek istiyorsanız girebilirsiniz arkadaşlar kulübe. Ben şunları şöyle yapalım. Aynen. İki stack. Yok, onun iki stack. Bir stack odunumuz olmuş. Tamam, okey. Güzel. Şimdi bifteğimiz pişmiş. Evet, bu bifteklerimiz dursun. Şimdi biz ne yapalım? Bu biftekler pişsin. Biz de bu biftekler pişene kadar biz de ev yapalım. Ben bir tane ev biliyorum arkadaşlar. O evi yapayım. Şimdi şöyle şurayı biraz koyuyoruz. Sonra şuraya şöyle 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 biraz bu sefer uzun yapacağım.
Hatırlamıyorum ya. Hatırlıyorum da pek fazla hatırlamıyorum arkadaşlar. Benim dur bekle. Hayır hayır, böyle değildi bura. Buraya yanlış yaptım. Şuranın hizası 5'ti. Tam böyle. Ne? Böyleydi ya. Böyle değildi. Böyle değildi. Tamam bak. Böyleydi. Aynen. Böyleydi. Şimdi şuraya şöyle getiriyoruz. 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 Ama sonra şuraları kırıyor. Aman niye ben bununla kırmaya çalışıyorum ki? Bakın arkadaşlar, şuradaki 3 bloğu kırdık. Şimdi şuradaki bir tanesini buraya koyuyoruz. Sonra şuradan şöyle bir dönüş yapıyoruz. Ve buradaki bu dönüşle arkadaşlar evimizin kapısına giriyoruz. Evet, ben arada sırada kırmıyor arkadaşlar. Ben durum bekleyen arkadaşlar, ayarlara gireyim ben bir. Tamam. Kontrolü aldım. Şimdi buraya gidip biraz odun kazacağım. Aa, onun odun zaten yanında duruyormuş. Aslında köyden de alabilirdim ama neyse hani köyden. Ben alayım şunları ben. Tamam, 4 tane. Şimdi gidelim. Şimdi gidelim, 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 gidelim. Arkadaşlar bu arada videomuzu burada bitirmemiz lazım. Çünkü video dakikası biraz uzun sürmüş. O yüzden arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Yeni girişimi seçeceğim. Yorumlara yazacağım. Yeni girişimi. Bekleyin.